Kız abla, almışsın valizi eline. Gören de tatile gidiyor sanacak kız.
Kız sene olmuş 2023, sen hala elinde bezle çapıt taşırsın. Bu böyle mi? Bak tekerlekleri var. Aa, böyle çekir gider be ya.
Kız bu işin raconu budur be ya. Bohçacıyız biz, bohçacıyız. De haydi gidelim.
Haydi gidelim bohçacı.
Bohçacı.
Vay, sonunda şaheserim bitti. Aylardır bunun için çalışıyorum. Ama bakar mısınız ne kadar güzel oldu. Harika oldu, harika. Şunlara bakar mısın dantel detaylarına? Wow.
Abi bu dantel detaylarıyla sen bulaşık bak çok güzel yağ kiri çıkartır kız bu.
Bohçacı geldi.
Siz kimsiniz hanımlar?
Kız bu nedir?
Durun bakayım, bu benim şaheserim, buna dokunmayın.
Canım biz bohçacı. Çok güzel kumaşlarımız var, bezlerimiz var.
Bohçacı da neymiş?
Kumaş satarız, göğnek satarız. Bak bundan sen bunu bırak. Sen kız bağırma be, kulağımın zarını patlattın aman be.
Aman be yırttı kendini be.
Bırak şunu.
Kız bu benim nenemi temizlik yaparken bile giymediği şey. Bu ne kız?
Kız abla al onu al.
Abba.
Bak bak.
Bu ne bu ne bu?
Hanımlar ne yapıyorsunuz hanımlar?
Bak bak, kışın kafacağızın üşümesin kız. O güzelim canım kafan üşümesin. Şöyle takarsın kafana bir ya.
Ah. Ah taksın bak bunun kafası açıkta kalmış. Donar bunu. Buz tutmuş bunun kafası. Abi bak kız donaz diye dedeninki tutmayı bu.
Ben onca zaman emek verdim. Geceleyin gözüme uykular girmedi bu tasarımı yapmak için. Olana bakar mısınız arkadaşlar?
Yetişin komşular, bohçacı geldi. Bak aha. Aha sana ne buldum.
Bohça, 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 bohça.
Bohça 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 tara tara tara. Bak bak. Seninkine benziyor.
Ha?
Şunu bir tutarsın kız. Kız abla şunu bir giydirelim mi?
Kız. Kız bunun rengi ne güzeldir kız. Ne zaman bunu bohçanı aldın kız?
Alırım be, sen dünyadan haberin yok be ya. İçin geçmiş senin.
Kız dişinde ruj kalmış be. Artır
Silersin sildi.
Sipariş saati de yaklaşıyor
şunu be.
Aman be.
arkadaşlar. Ne yaptınız? Ben nasıl yeni bir elbise tasarlayıp yetiştireyim? Müşteri birazdan burada olacak.
Sen hiç merak etme kıvırcık marul. Sen hiç merak etme.
Kız ne ağlarsın be? Kız ne ağlarsın?
Şimdi bak sana Gülseren ablanla.
Güllü ablan bak ne verecek. Bak tam sana göre bir köyneğim vardır.
Kız Güllü, bu incili incili kırmızı tişört ne zamandan beri sendedir kız?
Kız abla ben onu millete satacağım diye çok uğraştım da kimse de almadı. Sen buna kaptır gitsin, boş ver be.
Abi bak kıvırcık marul. Ah, turuncunun üstüne kırmızı 10 numara 5 yıldız.
Merhaba, benim siparişim hazır mı?
Gel bacım gel, sen mi sipariş verdin?
Aa, hoş geldiniz. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok güzel bir şey tasarlamıştım. Bunlar geldi bozdu. Bakar mısınız olanlara?
Kız dur, yorgan çıktı.
Ben böyle bir şey sipariş etmemiştim. Ben asla böyle düşünmemiştim böyle olabileceğini. İnanamıyorum. Muazzam. Duyar mı ha bu kulacıkların? Muazzam der, muazzam. Sen ne anlarsın be?
Kıvırcık.
Ah be kıvırcığım be.
Hayat renkte renkte. Aa, bu turuncunun üstüne kırmızı, üstüne de böyle taşlar duşlar. İyi.
İnsanlar çeşitlilik seviyor. Renklilik seviyor. Takmışsın bu Tony Stark gözlüklerini, bir şey bilirim sanırsın.
Ah kıvırcık seni.
Ben bu harika tasarımı çok beğendim. Bunu tabii ki de alacağım. Abla kız toplan, haydi gidelim.
Arkadaşlar beni böyle zor bir durumdan kurtardığınız için size bir iş teklifinde bulunmaya karar verdim.
Aman be.
Acaba sihirli parmaklarınızla bana destek olmak ister misiniz?
Sen bize iş mi teklif edersin?
Heye be ya.
Abi biz çok pahalıyız.
Öderiz be ya.
Sen bizim hakkımızdan gelemezsin.
Gelirim. Hatta ilk olarak senin bu bohçanın hepsini alıyorum.
Benim bavulu da alırsan oldu bu işte.
Hakikat mi kız?
Hah.
Aldım gitti.
Oldu gitti o zaman.
Wow, beraber çalışıyoruz artık çılgın kadınlar.
Raka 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 raka.